Değerli izleyenler, bir set aşkı daha gerçek oldu. Rol aldıkları dizide evli bir çifti canlandıran ünlü oyuncular Gökçe Özyol'la Fatma Toptaş gerçek hayata taşıdıkları aşklarının sırrını Magazin 8'e anlattı.
Benim ben. Kocam Kurtuluş. İşte benim karım. Namusum. Gözümün bebeği. Aferin sana.
Dizide evliler, gerçek hayatta sevgililer.
Bizim bir tanecik kızımız bu da.
Dizi setinde tanışan ve büyük bir aşk yaşayan Gökçe Özyol'la Fatma Toptaş buluştu. Aşklarının tüm sırları bu röportajda konuşuldu.
43'te. <laughs>
No 309'un Kurtuluş Yorulmazı Gökçe Özyol ve Nilüfer Yorulmazı Fatma Toptaş'la Boğaz'da buluştuk. Hava bir parçalı bulutlu, bir güneşliydi.
Beni güneşli havalar etkiliyor.
Evet, onların sıkıntısı var.
Ya benim güneşle ilgili çok ciddi sorunum var. Açamıyorum gözleri. Hani bu havaları her zaman tercih ederim. <laughs>
Ben de etmiyorum çünkü benim saçlar kısa olduğu için uçuşuyor ve başka hiçbir şey yapamıyorlar.
No 309'un Gülşah'ı da geldi.
Tanıyabilir miyiz seni?
Evet.
<laughs> Evet, ismini söyle.
O kadar. Tanıyabilirsiniz tabii.
İsmim Emremle Çamçakallı.
Oh.
Ömrümlü çamçakallanmaya.
Ömrümlü Çamçakallı. Sen hangi karakteri oynuyorsun bu dizide?
Gülşah.
Gülşah karakteri. Senin annenle baban kim?
Sen ve
<laughs> Bizim bir tanecik kızımız bu da.
Fatma Toptaş'tan oyunculuk alanında 10 puanı almış bile Gülşah rolüyle.
O bizim neşe kaynağımız ya maşallah, yani yaşına göre acayip zeki, acayip akıllı, bir de supleksi acayip gelişmiş bir çocuk. Gelecekte gerçekten çok tatlı yerlere geleceğine inanıyorum.
Dizide Kurtuluş eşi Nilüfer'e çok çektiriyor. Hayatı resmen zindan ediyor. Gerçek hayatta bu tip bir sevgili de eş de düşman başına diyor Fatma Toptaş.
Olamaz canım, olabilir mi öyle bir şey?
<laughs> Öyle sevgili olur mu kız?
Benim öyle sevgilim mi olurmuş, Allah göstermesin.
<laughs> 2 gün, üçüncü gün kapının önüne.
Yok yok, 2 gün değil.
<laughs>
Röportajlarımızda bir de misafirimiz var.
Bir şey yapabiliyorsun. O yüzden valla. Ne oldu, niye yükseldin sen?
Misafirimiz var.
Sen neye yükseldin? Taşa yükseldi bak, koş.
Peki biraz günlük hallerden bahsedelim. Fatma Toptaş formunu bakın nasıl koruyormuş.
Aslında hiçbir şey yok. Yaptığım tek şey spor. Bir de çocukluğumdan beri sporla ilgilendiğim için.
Her gün 2,5 dakika nefesimi tutuyorum.
<laughs> Spor.
Deyip.
Yani bütün mevzu spor ve sağlıklı düzenli beslenmek.
<laughs>
Set ortamında bunu yapmak çok zor. Aslında bir o kadar kolay, zor. Ama hani çalıştığın ve emek verdiğin zaman oluyor. Niye olmasın?
Estetik yokmuş vücudunda ancak karşı da değilmiş Fatma Toptaş.
Yeri ve zamanı geldiğinde çok minik minik müdahaleler yaptırabilirim. Dünyada var bu. O yüzden belki vakti gelirse.
Neyin altyapısını yapıyorsun?
Şu anda var mı? Şu anda bir şey yok işte.
<laughs>
40'lı 50'li. 50'li yaşlarda belki, neden olmasın.
Vallahi bilmiyorum. Belki ben de böyle bir kaşlar, işte gerdan.
<laughs> O yaşlanmıyor.
Tazayak mı deniyor ona?
O yaşlanmıyor, zamanı durdurmuş.
Zamanı durdurmuş o.
Gökçe Özyol hep şakacı. Onu Yahşi Cazibe'de de komik halleriyle izliyorduk.
Bankada diyorum reklam müziği, reklam müziği yap. Slogan hadi.
Güven Bank, Güven Bank, bizde paranız batmaz. Allah çarpsın bir şey olmaz.
O iş de çok güzel bir ekipti. Çok doğru anlaşan, çok doğru işleyen bir ekipti. Ve oradaki o enerji de geçmişti hakikaten izleyene. Burada arkadaşlarla tanışıp ekibi kurduğumuzda ilk söylediğim oydu. Ya bak aynı şeyi hissediyorum. Aynı doğallık, aynı enerji güzelliği var ve hani buradan bir şey çıkacak. Umarım yanılmamışımdır. Hani şimdiye kadar gördüğümüz şeyler de dediğim yere doğru gidiyor gibi.
Değerli izleyenler, Gökçe Özyol'un bir özelliği daha ortaya çıktı.
Ben Eskişehir Güzel Sanatlar mezunuyum. Yani asıl işim benim çizgi film. Ben 32 yaşında başladım oyunculuk yapmaya. Bir 11-12 sene olmuş başlayalı. <laughs>
Bu kadar yaşlı. <laughs> 43 işte.
Röportajımız boyunca birbiriyle şakalaşan, dizide karı koca olan ve sette başlayan arkadaşlıkları aşka dönüşen Gökçe Özyol Fatma Toptaş çiftiyle röportajımız burada sona eriyor.
Ay Kurtuluş. Kurtuluş bana bak. Karın ben. Karın. Nilüfer. Tanımadın.
Ne?
Ay anne.
Dur dur dur.
Anne. Gitti kocam gitti.